Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İşletmemiz ile ilgili detaylara inmeden önce sizleri tanımak isteriz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Sevinç Ayne, buranın işletme sahibiyim. Eşimle beraber kurduk burayı, beraber işletiyoruz.
Çok güzel. Biraz da sizleri tanıyalım.
Ben Mehmet Ali Ayne. Burada beraberiz, eşimle beraber. Birlikte kurduk.
Çok güzel. Bu anlamda başarılarınızın devamını diliyoruz. Fakat bu işletme nasıl kuruldu? Kuruluş hikayesi nasıldır? Kaç yıldır veya aydır bu işletmedeyiz?
Ya yaklaşık ortalama 4 ay kadar açığız. Yeni açtık biz. Çok fazla bir tecrübemiz yok. Yeni yeni öğreniyoruz zaten her şeyi. Bu civarda olması gereken bir işletme diye düşünüyorum açıkçası.
Eksik gördüğümüz şeyi tamamladık diyebiliriz aslında. Peki biraz da hizmetlerimize detaylı değinmek isterim. Buraya gelen misafirlerimiz veya izleyicilerimiz tam olarak hangi ürün çeşitliliğine ulaşım sağlayabilir?
Tabii ki şöyle, bu civarda kırtasiye ürünleri açısından çok eksikti. Yoktu hatta. Bayağı bir uzak mesafe gidilmesi gerekiyordu. Sadece kırtasiye malzemesi odaklı değil, ekstradan hediyelik eşyalı ürünlerimiz var. Sanat açısından ürünlerimiz var. Oyuncaklarımız var. Züccaciye tarzı birkaç ürün bulundurmuşuz. Yani buraya gelecek olan kişinin her türlü her şeye hitap etmesi açısından kurduk burayı. Dilerim daha da farklı ürünlerle doldurabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelmek isteyen izleyicilerimiz size nasıl ulaşım sağlayacak?
Şöyle söyleyeyim, biz Arsuz Madeni Mahallesi, tam böyle 3 günlükle madenin tam ortasındayız, öyle söyleyeyim. Tam yol kenarındayız. Yani bize rahatlıkla ulaşabilirler, öyle söyleyeyim size.
Sosyal medyadan da sizlere ulaşım sağlanılabilir mi?
Tabii ki şöyle, bizim hem Instagram hem Facebook hem de
Trendyol'dan hesaplarımız var.
Trendyol'da hesaplarımız var.
Hepsi burada hesabını da kullanıyoruz.
Aha, da var. Aynen.
Aynen. Hani bizden ürün almak isteyenler her türlü açıdan bize ulaşabiliyorlar.
İsteyen olursa tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle ulaşım olarak çok çok kolay noktalardayız diyebiliriz aslında. Peki takdir edersiniz ki aslında bu sektörde de yalnız değilsiniz. Sizi diğer işletmelerden ayıran özelliğiniz nedir? Bu kadar yeni bir açılan işletme olduğunuz halde neden sürekli sizler tercih ediliyorsunuz?
Ya şöyle, biz her insanı, buraya gelen her müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz açıkçası. Hani geleni boş asla göndermek istemeyiz. Her türlü açıdan memnun olsunlar isteriz.
Sizlerden de izleyicilerimize son sözlerinizi alalım.
Tabii ki. Bizleri tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. İş yerimize bekleriz.
Arsuz'da bir ilk olacağız, en büyük olacağız, öyle söyleyeyim size.
Bu anlamda başarılarınızın devamını diliyoruz. Bizleri ağırladığınız için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.